İngilizce'de if clause, Türkçedeki şart cümleciklerinin karşılığıdır. İngilizce'de if, Türkçe'de eğer anlamına gelmektedir. Yani eğer şunu yaparsan böyle olacak. If you do this, you, e, this will happen gibi ifadelerde if, if ifadesi kullanılır. Peki nasıl kullanılır? Bakmak gerekirse tahtaya da if yanına bir cümlecik, yani şart cümleciği, e, ana cümleciğin ne şartla olacağını belirten bir şart cümleciği, virgül ana cümlecik veya ana cümlecikle başlayan virgül süs if ve e, şart cümleciğiyle devam eden bir cümle yapısı vardır. Örneğe bakmak gerekirse daha iyi anlarsınız. If you sleep well, eğer iyi uyursan, you can have more energy. Daha çok enerjiye sahip olabilirsin. Yani şartımız iyi uyuma, e, koş, e, durumumuz, sonucumuz iyi, daha iyi bir enerjiye sahip olma. Dolayısıyla if clause'u bu mantıkta, şart cümlecikleri mantığında şartın karşısında oluşacak ana cümlecik ve sonuçta kullanabiliriz. Tabi aynı şekilde cümleyi yerde değiştirebiliriz. You can have more energy if you sleep well. Aynı şekilde if'li tarafı, yani şart cümleciğini cümlenin ikinci kısmı olan ortasından itibaren de birinci ana cümlecikten itibaren de devam edebiliriz. Ayrıca if clause'ların dört çeşidi bulunmaktadır. Type sıfır yani genel geçer doğrularda kullanım. Type bir olası durumlar karşısında neler olacağı gelecekle ilgili. Type iki şu anla ilgili hayali durumlarda ve Type üç geçmişte olmuş bitmiş olaylardaki değişiklik olsaydı, şöyle yapılsaydı neler olur gibi ifadelerde if clause kullanılır.